Başına güneş gelecek.
Evet, torunumdan sinyal geldi. Şimdi ben hafta sonları hareketli yaşam için hem üretiyorum hem de bu bostanımda vakit geçiriyorum. Bunun da hazını yaşıyorum ama bazen kendimi çok kaptırıyorum. Güneşte çok kalıyorum. Başım ağrıyor, susuz kalıyorum. Bunlar güneş çarpmasının ilk belirtileri. Kimimiz de deniz kenarlarında evlatlarımız, çocuklar çok daha duyarlıdır. Güneş çarpmasını önlemek için en önemlisi sabah ve akşam saatlerinde bulunmak, 11 ile 4 arası bulunmamak gerekiyor. Giysilere dikkat etmek, biraz kalın giyinmek gerekebilir, şapka kullanmak gerekir, güneş gözlüğü kullanmak gerekir. Bazen de güneş kremleri de kullanabiliriz. Peki çarptığı zaman ne yapar? Hemen gölge bir yere geçip bol miktarda su ve sulu gıdalar alınmalıdır. Ama kişinin bilinci kayıpsa asla ve asla su ve diğer katı gıdalar verilmez. Ağır durumlarda hastane tedavisi de gerekebilir.